E, Fenerbahçe'nin bir, e, teknik direktör seçiminde geç kaldığını düşünüyorum. İki, e, Başkan ve Devin Özek'in e, te, yabancı teknik direktör ısrarının yanlış olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, ama şöyle bir şey var. Başkan da şöyle düşünüyor herhalde. Hani e, e, davul benim sırtımda, tokmak başkasının elinde olarak yaşanmaz. Yani onun için yönetimde söylenen yerli hoca e, isteklerini çok da fazla e, karşılamıyor. Bence şu anda geç kalınmış durumu düzeltmek lazım. Trabzonspor'la hayati bir maç oynayacaksınız. Trabzonspor maçı e, varsayalım ki kaybettiniz. E, yani ya bir anda ligden kopma noktasına geliyorsunuz. Yani sonra aradaki açıklığı kapatamıyorsunuz. Böyle bir duruma geliyorsunuz.
Hı hı.
Lig çünkü böyle bir lig. Çünkü gerçeği söylemek lazım. Galatasaray bu ligde çok az maç kaybeder. Ya az maç kaybeder. O kadar net söylüyorum. E şimdi siz böyle bir rakibin arkasında e, beraber onunla mücadele etmeye çalışıyorsanız e, puan kayıplarınızın sezon başında olmaması lazım. Yani keza aynı cümleleri Beşiktaş için de söylemem lazım. Beşiktaş'ın da bundan sonra kaybetmeden yoluna devam etmesi gerekiyor. Yani onun için bu işler, bu işlerde şu var.
Evet.
Ben kişisel kanaatimi söylüyorum. Yerli bir hoca çoktan açıklanması lazımdı. Aykut Kocaman, Volkan Demirel olabilirdi. İsmail Kartal olabilirdi. Ama gördüğüm kadarıyla aldığım istihbarat doğrultusunda kesinlikle bir yabancı hocaya gidiyorlar.
Hı hı. Yabancı olacak.
Evet.